Doktor Eşref Atabey, Jeoloji Yüksek Mühendisi, Çanakkale Ayvacık ilçesi Küçükkuyu çevresindeki radyoaktif kayaçlar, uranyum madeni ve doğal radyasyon tehlikesinden bahsedeceğim. Videoda radyasyonun kısaca tanımını yaptıktan sonra Ayvacık Küçükkuyu çevresi jeolojisi, uranyum madeni, Ayvacık Küçükkuyu çevresi kayaçları ile arıklı uranyum madeninden kaynaklı radyoaktivite, içme sularında radyoaktivite, radyoaktivitenin nedenleri, radyasyon doz hızı ve kanser riski, önerilerden bahsedeceğim. Radyasyon nedir? Radyasyon, ışık, ışıma, ışın, elektromanyetik dalga ya da hızlı parçacık akımıdır. Doğal ve yapay yani insan kaynaklı olmak üzere iki radyasyon kaynağı vardır. Doğal radyasyon kaynakları başlıca 4 sınıfa ayrılır. Yer kabuğu kaynaklı doğal radyasyon, sudaki radyonüklitler, kozmik ışınlar ve vücuttaki doğal radyasyon. X ışınları, nükleer bomba denemeleri, röntgen çekimleri, MR, PET, cep telefonları, TV vericileri, uzaktan kumanda cihazları, elektrikli ısıtıcılar bilinen başlıca insan kaynaklı radyasyon kaynaklarını oluştururlar. Grafikte gösterdiği üzere radyasyon kaynaklarının %88'i doğal, %12'si ise insan kaynaklıdır. Doğal radyasyon kaynakları içinde %55 radon, %8 toprak, %8 kozmik ışınlar, %11 vücut içi ışınlama ve %3 tüketici ürünlerinin payı vardır. Ayvacık Küçükkuyu çevresi jeolojisi. Şekilde Ayvacık Küçükkuyu çevresi jeoloji haritası görülmektedir. Buna göre turuncu alanlar 24 ile 5 milyon yıl arası yaşlı bazalt, andezit, çakıl taşı, kum taşı, kil taşı olan kaya birimleri, kırmızı noktalı kısımlar ignimbirit kayaları, sarı renkli alanlar 5 ile 1,8 milyon yıl arası yaşlı çakıl taşı, kum taşı, kil taşı kaya birimini göstermektedir. Radyoaktivite içeren kayaların bulunduğu yerler haritanın sağında küçük kırmızı karelerle gösterilmiştir.
Çanakkale Ayvacık ilçesine bağlı Ahmetçe, Arıklı, Nusratlı, Kayalar, Kozlu, Büyükhusun, Koyunevi, Bademli, Behram ve Yeşilyurt köyleri yerleşim alanları genelde volkanik kökenli kayalar üzerinde kurulmuştur. Bu kayalar sarımsı, kahverengi andezit, ignimbirit, tüf ve tühüt dediğimiz kayalardan olup ignimbirit tüfler içinde fosfat nodülleri saptanmıştır. Uranyum madeni. Yörede MTA tarafından 1959 yılından başlayan uranyum aramaları için 43, fosfat aramaları için ise 13 sondaj yapılmıştır. Bu çevredeki tüf, andezit ve andezitik tüflerde, dasit ve riyolit kayalarında, altere zonlarda, kum taşı ve silt taşı kayalarında doğal radyasyon değerleri ölçülmüştür. Arıklı köyü kuzeyindeki ignimbirit tüfler içindeki fosfat cevherleşmeleri 1977 yılından bu yana bilinmektedir. Volkano-sedimanter kayalar ile ardalanmalı kum taşları içinde %0,1'e kadar ulaşan miktarlarda uranyum cevherleşmesi bulunur. Arıklı sahasının %0,08 uranyum oksit tenörü ve 250 ton rezervi olduğu belirtilmektedir. Resimde Arıklı köyü 1,5 kilometre kuzeyinde bulunan uranyum madeni ocağı görülmektedir. Arıklı köyü 1 kilometre kuzeyindeki Öğrencik Tepe, 1,5 kilometre kuzeyindeki Feyzullah Tepe, Muharrem Tepe ve Gedik Harman Tepe'nin farklı noktalarında olmak üzere andezit ve andezitik tüflerde 150 ile 200 GPS arası, GPS saniyedeki ışıma sayımı demektir. Dasit ve riyolit kayalarında 200 ile 250 GPS arası, altere zonlarda 2000 GPS, volkanik tüflerde 150 ile 200 GPS arası doğal radyasyon değerleri ölçülmüştür. Bazı sondaj verilerine göre Muharremtepe'deki ezik zonda 550 ile 1500 GPS arası, Hayattepe'nin 250 metre batısındaki kumtaşı ve silt taşı düzeylerinde 1000 ile 1500 GPS arası radyoaktivite saptanmıştır. Değerler 1983 yılına aittir.
Gedikarman Tepe ve Muharrem Tepe'deki fosfatlı zondan alınan örneklerin kimyasal analizleri sonucunda kurutulan malzemede 600 ile 1325 mg kilogram arası arsenik, 282 mg kilogram antimon, 113 mg kilogram molibden, 210 mg kilogram çinko, 1,9 mg kilogram gümüş ile Arıklı köyü yakınındaki tüf kayasında 310 mg kilogram arsenik saptanmıştır. Bazı köylerdeki kayaçlar, duvar taşı ve havada radyoaktivite ölçüm değerleri. Yöredeki doğal radyasyon kaynaklarını Küçükkuyu ile Ayvacık arasında yüzeyleyen sarı, bej, kahverenkli, volkanik tüf kayaları içinde bulunan sağdaki resimde görülen fosfat nodülleri oluşturur. Tüf kayalarında ortalama 0,55 mikrosievert saat radyasyon doz hızı ölçülmüştür. 2007 yılında tıbbi jeoloji etüt çalışmaları sırasında Nusratlı, Ahmetçe, Hüseyin Fakı ve Yeşilyurt çevresindeki kayaçlarda ve diğer köy merkezlerinde yapılan radyasyon ölçümlerinde 0,33 ile 0,77 mikrosievert saat arasında değişen farklı radyoaktivite değerleri ölçülmüştür. Nusratlı Köyü. Sağ üst resimde görülen Nusratlı Köyü'nde havada 0,25, köyün kuzeydoğusu Kestane Çukuru mevkiinde alttaki resimlerde görülen taş ocağındaki sarı kahverengi ignimbirit tüf kayasında 0,59 ile 0,68 arası, tüf kayası içindeki fosfat nodülünde 0,57, yerden 50 ile 70 cm yükseklikte 0,39 ile 0,49 mikrosievert saat arası radyoaktivite ölçülmüştür. Nusratlı Köyü Kestane Çukuru mevkiinde bulunan taş ocağından çıkartılan fosfat nodüllü radyoaktif ignimbirit tüf malzemenin binaların inşasında, restorasyonda kullanıldığı belirtilmiştir. Arıklı Köyü. Soldaki resimde görülen Arıklı Köyü'nün 500 metre kuzeyindeki, sağdaki resimde görülen sarı renkli tüf kayasında 0,77, havada 0,46 mikrosievert saat radyoaktivite saptanmıştır.
Kayalar Köyü. Soldaki resimde görülen Kayalar Köyü'nde 2019 yılında kayaç, toprak, duvar taşı ve havada yapılan ölçümlerde 0,22 ile 0,43 mikrosievert saat arası radyoaktivite ölçülmüştür. Ahmetçe Köyü. Ahmetçe Köyü'nde bir evin duvar taşında 0,41 mikrosievert saat radyoaktivite saptanmıştır. Demirci Köyü. Soldaki resimde görülen Demirci Köyü'ndeki tüf kayacında 0,41 mikrosievert saat radyoaktivite saptanmıştır. Hüseyin Fakı Köyü. Sağdaki resimde görülen Hüseyin Fakı Köyü'nde bir evin duvar taşında 0,30 mikrosievert saat radyoaktivite ölçülmüştür. Kozlu Köyü. Resimde görülen Kozlu Köyü'nde kayada 0,32 mikrosievert saat radyoaktivite ölçülmüştür. Yeşilyurt Köyü. Resimlerde görülen Yeşilyurt Köyü'nde duvar taşında 0,55 ile 0,62 arası, fosfat nodülünde 0,64 ile 0,70 arası, havada 0,38 ile 0,46 mikrosievert saat arası radyoaktivite saptanmıştır. İçme sularında radyoaktivite. Çizelgede Ayvacık ilçesi bazı köylerin içme sularındaki toplam alfa ve beta değerleri bekerel litre cinsinden verilmiştir. Dünya Sağlık Örgütü içme sularında toplam alfa aktivitesi için sınır değeri 0,5 bekerel litre, toplam beta aktivitesi için sınır değeri 1 bekerel litre belirlemiştir. Buna göre Ayvacık ilçesi içme sularında toplam alfa ve beta değerlerinin sınırı aşmadığı görülmektedir. Çizelgede Ayvacık ilçesi bazı köyler havadaki toplam alfa ve beta değerleri bekerel metreküp cinsinden verilmiştir. Çizelgede Ayvacık ilçesi bazı köyleri radyasyon doz hızı ölçümleri mikrosievert saat cinsinden verilmiştir.
Radyasyon doz hızı. Küçükkuyu çevresindeki uranyum cevherleşmesi yerleşim yerlerinde ya da yakınında bulunmamaktadır. Çekmece Nükleer Araştırma Merkezi tarafından 2001, 2005 ve 2006 yıllarında Ayvacık köyleri içme sularındaki toplam alfa ve beta değerleri, Ayvacık ilçesi bazı köyleri hava analizleri toplam alfa ve beta değerleri, Ayvacık ilçesi bazı köyleri radyasyon doz hızı ölçümleri yapılmış olup değerlerin düşük olduğu yönündedir. Kişilerin kayaçlar, toprak ve evlerinde bulunmaları, içme suyu ve havadaki radyoaktivite ölçüm değerleri hesaplandığında bir insanın yıllık radyasyon doz hızı sınırı olan 1,5-2 milisievert'i aşmadığı görülmektedir. Çanakkale İl Sağlık Müdürlüğü tarafından 2001 yılında yapılan epidemiolojik çalışmada Ahmetçe, Büyükhusun, Kayalar ve Kozlu köylerinde 1996-2001 yılları arasında ölen 170 kişinin 37'si, Yeşilyurt, Nusratlı ve Arıklı köylerinde ölen 88 kişinin 14'ü, Bademli, Koyunevi ve Behram köylerinde ölen 50 kişinin 9'u kanserden ölmüş olup, söz konusu köylerdeki toplam ölümlere göre kanserden ölüm oranının %15-18 arasında değiştiği belirtilmiştir. Öneriler. Dünya Sağlık Örgütü vücudun kilogramı başına vücuda alınacak günlük tolerans değeri ya da yönlendirici sınır değer olarak 0,6 mikrogram uranyum miktarını önermektedir. 70 kilogram ağırlığındaki bir kişi için günlük bu sınır değer 42 mikrogramdır. Uranyumun kimyasal zehirlemesi ise vücuda ancak günde 4200 mikrogram ya da 4,2 miligram gibi yüksek miktarda uranyum girerse baş gösterdiği belirtilmektedir. Yıllık radyasyon doz hızı sınırı kişi için 1,5-2 milisievert'tir. Ahmetçe, Arıklı, Nusratlı, Kayalar, Kozlu, Büyükhusun, Koyunevi, Bademli, Behram ve Yeşilyurt köyleri çevresinde volkanik tüf, dasit, riyodasit, kum taşı ve şeyl kayalarında köy duvar taşları, sokakta, havada ölçülen radyoaktif doz ışıma değerleri, yıllık doz hesaplandığında kişi için yıllık doz hızı sınırı olan 1,5-2 milisievert'i aşmadığı görülmektedir.
Doğal radyasyonun etkili olması için radyoaktif kayalar, toprak, zemin üzerinde kalış süresi, kişinin fiziksel özellikleri, beslenmenin etkisi olmaktadır. Kişilerin doğal radyasyondan alacağı yıllık dozu hesaplamada hastanelerde çekilen çeşitli röntgen filmleri, ultrason, MR, PET gibi tıbbi tedavi yöntemleriyle alınan yapay radyasyon da dahil edilmelidir. Küçükkuyu'da uranyum madenine en yakın yerleşim yeri Arıklı köyüdür. Bu köydeki ve çevredeki kaya birimleri üzerindeki alanlarda yaşayanlarda uranyumun ne ölçüde etkilediğini tam olarak ortaya koyabilmek için bazı çalışmalar yapılması gereklidir. Küçükkuyu Ayvacık yöresinde sunumun başında verilen jeoloji haritasında gösterilen volkanik tüf kayaları, radyoaktivite içeren kaya birimleri üzerindeki alanlarda çalışılan ve barınılan yerlerde, tarlalarda, evlerde, bina içi ve dışında, duvar yüzeylerinden belirli uzaklıklarda radyasyon doz hızı ölçümlerinin yapılması, yüksek değer gösteren yerleşim yeri ve binalarda ortalama ne kadar süre toplam kaç kişinin kaldığının belirlenmesi, dış radyasyonun etkisiyle kişi ve topluluk dozunun hesaplanması, bina içi ve dışındaki havada radon gazı ölçümlerinin yapılması, Ayvacık ve Küçükkuyu yöresinde toprak, kum ve taşından yapılmış evlerin duvarlarından alınan örneklerde uranyum ve diğer radyonüklit ölçümlerinin yapılması ve sonuçların değerlendirilmesi, Ayvacık ve Küçükkuyu yöresinde kullanılan kuyu ve diğer içme ve kullanma sularından örnekler alınarak uranyum derişimi ölçülmesi, uranyum cevheriyle temasta olan suyun hangi köye ulaştığının belirlenmesi ve bu suların ne ölçüde içilip içilmediğinin belirlenmesi, vücuda giren ortalama uranyum miktarının hesaplanması, radyoaktivite içeren özellikle volkanik tüf kayaları üzerinde yetiştirilen sebze, meyve ve tahılların ne oranda tüketildiğinin belirlenerek bunlarda uranyum ve diğer radyoizotop ölçümlerinin yapılması, halkın sindirim yoluyla vücuduna aldığı özellikle uranyum miktarının kimyasal zehirlilikle ilgili yönlendirici sınır değerleriyle karşılaştırılması, Ayvacık Küçükkuyu yöresindeki hayvanların et, süt ve yumurtalarında uranyum miktarının ve bunların yöre halkınca ne miktarda yendiğinin belirlenmesi, örneğin her 3 ayda bir sistematik yapılması gereken ölçümler ve edinilen bilgilerden çıkarılacak sonuçlarla vücuda sürekli olarak giren uranyum, radon ve diğer radyoizotopların belirlenerek bunların vücutta oluşturabileceği ortalama kişisel ve topluluk dozlarının belirlenmesi ve bunlardan doğacak kanser risklerinin hesaplanması gerekmektedir. Binanın temelindeki toprak ve kayalardan bina içine, yerden ve duvarlardan, özellikle çatlak ve boşluklardan radon gazı girişi olabileceği düşünülerek, Ayvacık ve Küçükkuyu'da radyoaktivite saptanan kaya birimleri ve topraklar üzerinde yaşayanların ev içi radon gazı birikmesine karşı evlerini havalandırmaları gerekmektedir. Özellikle kış aylarında kapalı tutulan mekanlara radon gazının evlerin tabanlarından, pencerelerden, duvar, çatlak ve boşluklardan içeri girmemesi için önlemler alınmalıdır. Sağlık dileğimle.